Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir oyun oynuyoruz. <laughs> Ben ten oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Tam olarak ne oyunu diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Geçenlerde YouTube'da gezinirken fanmade, fan yapımı bir ben on oyununa denk geldim. Gördüğünüz üzere oyun bu. İndirilme linkini açıklamada vereceğim. Siteden direkt indirebilirsiniz. Ama dediğim gibi fan yapımı arkadaşlar. Bu oyunu neden oynuyoruz? En son iki bin on yedi Ben ten'ini oynamıştım yani. Ben ten'in Rebirth halinin oyunu vardı. Onu oynamıştım ve baktım bu daha ilgi çekici diyor, duruyor. Neden bunu oynamayalım? Yani oyundan pek bir beklentim yok çünkü daha sıfır nokta on yedi nokta yedi sürümü gördüğünüz üzere. Ben biraz oyuna baktım arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemem gerek. Biraz oyuna baktım. Gördüğünüz üzere böyle birkaç uzaylı var. Bazıları daha gelmemiş, gelecek olanlar vesaire. Neyse bir şeyle giderek başlayalım. Evet arkadaşlar, kısa bir şekilde araya giriyorum. Bahsedeceğim bir konu var, bu yüzden araya girdim. Bildiğiniz üzere mobil oyun yaptım. Gördüğünüz üzere ekranda da videosu var. O videoda da bahsetmiştim fakat burada da kısa bir şekilde bahsedeyim. Eğer e, oyunumu yayınlamamda bana yardımcı olmak isterseniz açıklamadaki linkten destek de olabilirsiniz. Ayrıca oyunun nasıl bir oyun olduğunu merak ediyorsanız açıklamada linkte ya da videonun sonunda koyacağım videoyu. Ona da bakabilirsiniz. Oyunun pek bir olayı yok. Ama isterseniz bu oyun hakkında daha fazla video çekerim. Şu anda bir ön bakış gibi düşünebilirsiniz. Ben ilk defa oyuna bakacağım. Detaylı bir şey bilmiyorum. Yani küçük görevler tarzı şeyler var diye biliyorum ama pek de hakim değilim. Gördüğünüz üzere on dört bin metre ötede suçlular varmış vesaire. Oraya gitmemizi istiyor. Öncelikle Unreal Engine'le yapılmış. Etraf falan iyi duruyor. Yani, yani grafik olarak çok iyi durduğunu söyleyemem. Ama gideri var yani, çok da kötü değil. Binalar falan pek tatmin edici değil. Çok düz duruyor. Bina falan yıkılma şeyleri yok. Neyse öncelikle bir bakalım. Uzaylılara bakalım bence. Öncelikle ilk dönüşte uzaylı olan ateş topuna bakalım. Buradaymış direkt.
Heat blast!
Evet arkadaşlar, ateş topuna dönüşmüş bulunmaktayız. Ve arkadaşlar sadece eğim almak ve ateş etme özelliği var. Şu şekilde göstereyim.
Guess I'm just too hot to handle.
Kamera açısı biraz kötü ya. Biraz daha yukarıdan baksa daha iyi olabilirmiş. Onun dışında niye uçmuyor bu? Uçması yok. Niye uçması yok? Şimdi ateş topundan sonra ne oldu? Elmas kapı olmuştu yanlışım yoksa. Ona bakalım.
Diamond Head.
Yine nişan alma. Tamam, bunun başka bir skill'i yok. Şimdi yukarıda barlar var. Bir dönüşüm dönüşüm zar zurt bir şey muhabbeti var sanırım ama anlamadım. Neyse. Bundan sonrasını sırayla gideceğiz. Yani sırayla gidelim daha iyi olur. Yaban köpek miydi? Yaban bir şeysiydi. Neyse, Türkçesini unuttum.
Uzağa zıplama var. Combat yok. Ha, duvarda tırmanabiliyor. Evet. Duvara tırmanma falan özelliği var. Ama onun dışında başka bir özelliği yok. Bir sonraki uzaylı. Şimşek hız.
Accelerate!
Abi bu bak ben buna bakmıştım. Bu güzel. Bu, bu karakter iyi. Animasyonlarını çok iyi yapmışlar şahsen. Eğer isterseniz bu karakterlerin hız sıralamasını da yapabilirim arkadaşlar. Hani hız karşılaştırması vesaire yapılır. Maksat içerik çıksın bana. Bu cidden iyi gözüküyor. Böyle bayağı hızlı koştuğunu hissettiriyor. Aa, bunun slow motion'u varmış. Ha bak ben bunu bilmiyordum. Oo, slow motion'da hızlı koşunca daha da şey oluyor.
Accelerate!
Ha bak mermi falan çok yavaş ilerliyor. Çok bir şey değil mi? Çok iyi. Slow motion çok iyi. Ama vuramıyorum. Niye atak modu yok? Bu uçarın atağı yok herhalde. Roket mi attı az önce bu? Aynen roket atmış. Bayağı iyi yavaşlatıyor bu arada, bir şey değil mi? Çok iyi. Tamam, diğer uzaylı ne mesela? Gri madde.
Gray matter.
Buralara giremiyorsam ne diye gri maddeyim? Bunun başka bir özelliği yok sanırım. Evet, bunun başka bir özelliği yok ya. Dümdüz şey. Gri madde.
Four arms! Yeah.
O, bu saldırabiliyor. Okey.
Yeah. Yeah.
Ne varmış? Süper jump var. Oo, aklım süper jump iyi. Güzel. Başka? Aa, seviyeler var. Belki seviyeyle açılıyordur böyle Ultimate versiyonları. Çünkü ben Ultimate'e baktığımda onları görememiştim. Tamam. Biraz animasyon tuhaf duruyor ama yani çok kötü değil. Super Strange'miş bu. Tamam. Şimdi başka ne var? Dört kola baktık.
Slink Plow!
Bunun adı neydi ya? Unuttum bunun adını. Tamam, uçabiliyor. Normalde bu sümük atması lazım. Fakat sümük atma şeyini yapmamışlar sanırım. Sadece uçabiliyor bu. Uçmak dışında başka bir vasfı yok gibi. Bu yüzen çeneyi yapmamışlar.
Upgrade!
Upgrade.
Ben arabaya dönüşemeyeceksem ben anlamadım bu özelliği.
Upgrade.
Yok, anlayamadım. Çözemedim. İnsana deneyeyim. Yok, insanda da olmuyor.
Ghost Freak.
Gö- gölge hayalet. Bu da duvarların içinden falan geçse iyiymiş. Uçamıyordu. Bu sadece saldırıyor mu? Aynen, saldırma dışında başka bir şeysi yok bunun. Tamam. Diğer uzaylı.
Cannonbolt.
Şey. Neydi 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 bu? Yıldırım topu. Yıldırım gülle. İkisinden biriydi. Abi bu da zevkli. Yuvarlanıyor işte top gibi. Daha ne istiyorsun? Neyse. Bir sonraki uzaylı.
Wild Pine.
Sarmaşık mıydı? Var ya, hiç hatırlamıyorum bu uzaylıların isimlerini. Evet, bunun da bir özelliği yokmuş. Çok eksik var ya. Keşke hepsini tamamlayıp hani uzaylıyı tamamlayıp sonraki uzaylıyı öyle geçseymiş. Ha bak bunu da hatırlıyorum da yok, bunda elektrik gücü vardı. Yok, başka bir olayı yok. Saldırı maldırı bunda yok. Sonraki.
Blitzwoofer.
Bu karakteri de hatırlıyorum. Ne zaman elde ettiğini de hatırlıyorum. Fakat Türkçesini hiç hatırlamıyorum. Super jump var. Double jump var.
Blitzwoofer.
Tamam. Bunu da kesemiyoruz. Direkt hasar yiyor. Bu ne?
Chuck.
Kusmuk. Önümüze gelen her şeyi yiyoruz. Hadi bakalım. Durabilsem de çok güzel olacaktı. İnsan yiyebiliyor muyum? Oo, insan bile yedim. Neyse. Bir sonraki uzaylı. Waybig yok. Ditto yok. Ee, Egay. Bunu da biliyorum. O da yokmuş. Şimdi.
Fire.
Va Vahşi asma mıydı? Neyse. Ateş topu atıyor. Başka bir özelliği yok. Eko Eko. Bak bunda bayağı şey varmış. Ve klon spamlıyor, tamam. Ve topluyor. O klonlar arasında de- değişebiliyor. Bak bu iyiymiş cidden bak. Bir şey diyeyim mi? Go to location. Gayet iyiymiş bu arada. Tabii koyduğum tuş biraz şey, nokta tuşu olduğundan dolayı solda ikonu gözükmüyor ama sıkıntı değil. Çok da önemli değil. Tamam. Şimdi bir sonraki uzaylı. İnsana zor.
Humungousaur.
Oo, bunu yumruğu tek atıyor araçlara. İşte bunun şeyi var diyorlar. Oh, büyüdük. Büyüyünce de bayağı büyük oluyor yani, bir şey değil mi? Oh. iki yüz. Bir daha buldum. Baksanıza zıplayınca bu bayağı yüksek zıplıyor. Bayağı yüksek zıplıyor bu. Aslında yüksek zıplama yarışması da yapabiliriz. Evet, şuraya da gidelim. Oraya giderken de uzaylılar. Düzen kanattaymışız. Tamam, düzen kanatla uçalım. Ee, büyük korku sanırım. Ha, tamam, kanatlarını açıyor. Ama bunun da saldırma ile ilgili bir özelliği yok.
Chromastone!
Bu da bir şeydi. Bunun da adını unuttum. Hepsinin adını unuttum. Ha, uçuyor bu da. Ha, uçmak dışında, uçmak dışında pek bir olayı yok bunun da. Bu
Rainstorm!
fırtına beyin. Ha, evet hatırladım. Ha, enerji kalkanı oluşturuyor sanırım. Ve süzülüyor. Tamam. Başka da bir olayı yok sanırım. Tamam, bir sonraki uzaylı.
Spider Monkey!
Örümcek maymun. Bu duvara tırmanabiliyormuş. Niye tırmanmıyor? Anlamadım. Bir sonrakine geçelim. Bunun zaten yoktur. Var ya bak, isimlerini hiçbirini hatırlamıyorum ama editlerken ekrana koyacağım, merak etmeyin. Tamam mı? O, o konuda sıkıntınız olmasın. Sonra bir sonraki uzaylı. O Alien X. Bak bu işte Alien X çok güçlü ya. Da onun dışında çok fazla skill'leri varmış. Aa, araba spamladım. Tabii spamladığım gibi bir şey oluyor. Değdiğim gibi patlıyor da tamam. Bu arabaları kullanabiliyor muyum acaba? Yok, kullanılmıyor. Sadece süs olsun diye. Onun dışında bir sonraki uzaylı. Ve e, Lost Star.
Lodestar!
Ha, bunu da biliyordum. Şu mıknatıs eleman. Ama bunu uçmak dışında bir vasfı yok. Okey. Bir sonraki uzaylı Nanome. Ve bu da uçmak dışında başka bir şey yapmıyor. Ulat. Bak bunun bile saldırmasını koymamış. Yani bunun bari saldırması olsaymış. Saldırmıyor mesela bu çarda. Son üç sayfa. Animasyon bile eklenmemiş mi? Zaten uyarı veriyor yukarıda. Amphibian.
Amphibian!
Bak bunun animasyonu varmış. En azından uçuyor. Diğerine Armand.
Armadrillo!
Aynen bunda bir özelliği yok.
Terra Spin!
N R G.
Energy!
N R G'de yok. O bu bayağı yavaş bu arada, bir şey diyeyim mi? Diğer şimşek hızı alıştı, alışınca.
Clockwork?
Clockwork. Bu zamanı geri falan alıyordu ama buna da özellik eklenmemiş. Bunların hiçbiri eklenmemiş. Bunlar da eklenmemiş. Şu anlık tüm uzaylılar bu kadarmış arkadaşlar. Hepsini nereden bakarsanız yani inceledik. İncelemediğimiz kalmadı ama çoğu bence eksik. Mantık olarak güzel, işleyiş olarak güzel, açık dünya olması güzel. Fakat dediğim gibi çok fazla eksiği var. Bu kadar eksik olmasa okeymiş. Ha. Oo, mermiler sekiyor. Oo, çok iyi yapmışlar. Omnitrix, Ultimate, ha Ultimatrix, okey. Tamam, bundan kaynaklıymış. Ultimatrix seçmediğimiz içinmiş. Prototype'ı kullanıyoruz, tamam mı? Biz sanırım Prototype kullanmışız şimdiye kadar. Okey. Omnitrix, Recalibrate, bu neymiş? Bu mesela seçelim uzaylıyı.
Swap Fire!
Aynen Ultimate var.
Ultimate Swap Fire!
Tabi bu Ultimate eklenmemiş. Ultimate Echo Echo.
You Ultimate Humungousaur!
Evet, roket atıyor. Bak, bak bu iyiymiş işte. Tamam şimdi e, Omnitrix'lere giriyoruz. Official. Yeni uzaylılar mı geldi? Bana mı öyle geldi? Aynen şu üçü gelmiş mesela. Ha, ama bunun özelliği yok.
Grab Attack!
Bunun da özelliği yok.
Upper!
Bunun da özelliği yok. Bunlar gelse de maalesef bir özelliği yok. Ultimatrix'e geçelim. Ve Ultimatrix'te olabilecek uzaylıları bir deneyelim. Bunların yok zaten. Bunun vardı yanlış mı yoksa?
Cannon!
Aynen.
Ultimate Cannonbolt!
Bunun vardı.
Swap!
Aynen.
Ultimate Swap Fire!
Ama özelliği yok. Diğeri neydi? Bir sonraki uzaylımız. Bunun Ultimate vardı.
Be ultimate big chill.
Aynen.
Ultimate büyük korku. Özelliği yok. Bunun vardı.
Ultimate Spider Monkey!
Oo, animasyonu bile yok bunun. Boş ver. Evet arkadaşlar, Ultimate'in de hepsine baktığımıza göre başka bir uzaylı kalmadı sanırım. Benim favorilerim tabii ki Şimşek Kız'da. Şuna bakar mısınız? Çok iyi duruyor arkadaşlar. Yani siz de bu oyunu oynamak isterseniz açıklamada link var arkadaşlar. Eğer isterse, o bir tane arabanın içinden geçtiğim için patladı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, siz de oynamak, deneyimlemek isterseniz e, açıklama linkten indirebilirsiniz. Eğer derseniz karakterlerin hız şeyine falan sırala, en hızlı karakterlerin, en hızlı uçan karakterleri vesaire sırala derseniz arkadaşlar o tarz sıralamalar yaparım. Üşenmez yaparım. Yani fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle tadımlık bir video oldu. Bir oyuna baktık ettik. Onun dışında başka bir şey yapmadık. Ha, son kez de şunları da göstereyim. İki tane karakterimiz var. Bunlardan biri Gwen ama Anodite form'a geçemiyoruz. Yani nedense onu eklememişler. Tuş var ama çalışmıyor. Onun dışında diğer karakter ise Kevin on bir. Dönüşümü güzel. Dönüşümünü takdir ettim fakat saldırısı yok. Hiçbir şey yok. Sadece Space'de yüksek zıplıyor işte. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.